iki bin yedi yılındaki bir önceki genel seçimlerde hükümetin yüz doksan dört günde kurulduğu Belçika'da on üç Haziran'daki son seçimlerin ardından hükümet arayışıyla geçen süre yüz doksan beş güne ulaşmasına rağmen ufukta umut gözükmüyor. Federal yapılı Belçika'da on üç Haziran'daki erken genel seçimlerde Bart de Wever liderliğindeki Flaman İttifakı, ülke nüfusunun yüzde altmışını oluşturan ve gelir seviyesi yüksek olan Flaman bölgesinde bağımsızlık talebiyle oyların yüzde yirmi sekizini alarak ve en yakın rakibi Hristiyan Demokratlara on puan fark atarak birinci çıkmış, yüz elli üyeli parlamentoda yirmi yedi koltuk kazanmıştı. Nüfusun yaklaşık yüzde kırkının yaşadığı Fransızca konuşulan Valon bölgesinde ise sosyalistler yüzde otuz sekiz oyla en yakın rakipçileri liberallere on beş puan fark atmış, açık arayla ilk sırayı almıştı. Sosyalistler bu sonuçla parlamentoda yirmi altı koltuk elde etmişti. Kurulması beklenen yeni hükümetin ise işi zor. Avrupa'nın en borçlu ülkeleri arasında gösterilen Belçika, bu durumdan çıkabilmek için tekrar kemer sıkma politikası uygulayabilir.